Yılmaz'a ödül töreni. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz çok tatlı görünüyor şu rücbada. Bir sanıma gönül verdik. Halımız nicedir? Gündüzlerin günahını örten kapkara gecedir. Seni unutmak kolay olmadı Okey, okey. Genel Sanat Yönetmenimiz Yılmaz Erdoğan. You are mad. Ödüller de böyle. Bu ödülü tutuyorum çünkü elimde. İnsanlar için bir şeyler söylemek istiyorum. Ben bu işe başladığımda kafede çalışıyordum. Hala kafede çalışıyorum. Kırmızı halı bugün coşku içinde. bana bana yok yaralar Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da. Çok güzel hareketler bunlar